Seçil, neler söylersin? Fatih Bey'e döneceğim hemen.
Yani gerçekten oradaki coşkuyu tam anlamıyla hissettik.
Hissettik.
Bizler de çok kesinlikle bizler de çok mutluyuz, gururluyuz.
Özellikle bakanın konuşmasının ardından.
Türkiye'yi temsil edecek tüm milli sporcularımıza da başarılar dileyelim bu zorlu ve uzun maratonda.
Bu arada İstanbul Valisi Davut Gül de orada. Şimdi gördüm. Ee, Fatih Bey, neler söylersiniz? Genel hatlarıyla bugün neler konuşulacak mesela? Hani sadece olimpiyatlar değil.
Ee, olimpiyatlarla ilgili şunu söyleyelim hemen. Ee, yani çok büyük bir heyecan ve sporun dünyadaki en büyük organizasyonu. Tarih boyunca da çok önemli. Ee, biz de çok iddialı gidiyoruz. Ee, sonuç olarak filenin sultanları da orada. Ee, bizim okçulukta da şampiyonumuz, güreşte de, e, tekvandoda hepsinde şampiyonlarımız var. Orada da bir tarih yazacaklar, inanıyoruz, heyecanla bekliyoruz. Bu arada Türkiye'de e, ciddi bir hareketlilik de var. Özellikle Türkiye Futbol Federasyonu'nda e, bugün Sayın Bayram Saral istifa etti.
Evet.
Üstüne biraz önce son dakika olarak altyazıda da e, Haber Global'de sevgili seyircilerimizle hemen paylaşıldı. E, süratle M H K Başkanı değişti. Ahmet İbanoğlu istifa etmişti ekibiyle birlikte. E, Ferhat Gündoğdu M H K Başkanı olmuştu.
Evet, Ferhat Gündoğdu.
Başkanlığı yapmıştı. Ferhat Gündoğdu'nun göreve geldiğini öğreniyoruz. Yabancı sınırı da on dört olarak belirlendi. on iki artı iki, kadroda on iki olacak ama e, bütün e, takım listesinde on dört olabilecek. E, bunu da sevgili seyircilerimizle paylaşalım. Diğer taraftan da Fenerbahçe'nin maçını bekliyoruz.
Evet, bir de şöyle de bir detay var. Bugün Fenerbahçe e, sezonun ilk resmi maçına çıkacak. Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turunda Lugano ile birlikte ve temsilcimiz e, iki maçın sonunda rakibini elerse Lille'le karşılaşacak. Dün de e, muhtemel rakipleri belli olmuştu. Transfer cephesinde gerçekten çok hareketli e, dakikalar yaşamak mümkün. Çünkü e, transfer döneminde özellikle her an yeni bilgiler de gelebiliyor. E, bugün maç var ama maçın da e, hemen yanına koyabileceğimiz bir diğer konu Sercan Hamzaoğlu'nun özel haberi, En-Nesyri transferi artık zaten e, dün tamamlandığı bilgisini paylaşmıştık. İzleyicilerimiz de yarın özel uçakla da İstanbul'a gelecek. E, sevgili Fatih Demirkol, hem maçı konuşalım e, hem de En-Nesyri transferi hakkında da düşüncelerini alalım.
En-Nesyri ile başlayayım. Ee, özellikle teknik direktör Jose Mourinho'nun listesinde birinci isim olarak belirtildi. Ee, güçlü, dengeli, kısa mesafede çok hızlı, çabuk, yüksek topta hava hakimiyeti çok iyi bir oyuncu. Dengesini bozmak çok zor ve e, özellikle bu oyun formasyonunun içinde çok fazla iş yapacak belli ki. E, bunun yanı sıra diğer transferler, Maximin de, Oğuz da, e, yine Cenk Tosun'un da e, hücum hattına dahil olması Fenerbahçe'nin bu sezon için hücum hattında çok şey vaat ettiğini gösteriyor.
E, aynı şekilde Fenerbahçe e, stoper olarak da Çağlar Söyüncü'yü resmen kadrosuna kattığı için e, savunmada da çok güçlü bir takım olduğunu gösteriyor. Sadece altı numara pozisyonu için arayışlar sürüyor. Fenerbahçe hazır. Milli takımlardan dönen futbolcuların da katılmasıyla birlikte antrenmanların dozajının artacağını biliyoruz ve ana kadroya doğru.
Hatta muhtemel on biri de rica edelim arkadaşlarımızdan. Biz konuşurken e, o kadro üzerinden de yorumlayalım
Evet.
Bu arada son bir dakikam var.
dilerseniz.
Onu da söyleyeyim.
E, Fenerbahçe hazırlık maçı beş maçta dört galibiyet elde etti ve e, oldukça iyi geliyor.
Buyurun.
Performans giderek yükseliyor. Mourinho'nun istediği oyuna doğru evriliyor. Lugano geçen sezonu ikinci sırada bitirmişti. Son beş maçında e, onlar da üç galibiyet aldılar. Parma'yı üç bir yendiler. Inter'e üç iki mağlup oldular ama Inter'e kök söktürdüler. Dolayısıyla çok böyle rahat bir maç değil. E, disiplinli oynayan bir takımla oynayacak Fenerbahçe ama kadro kalitesi çok farklı. Fenerbahçe'nin bu kaliteyi ortaya koyarak e, rahat kazanacağını, bir tur geçeceğini düşünüyorum.
E, muhtemel on biri de hızlıca sözlü olarak da izleyicilerimize aktaralım.
Lütfen.
E, kalede Livakovic'i bekliyoruz. Sağ tarafta Osayi, sol tarafta Ferdi ya da Oosterwolde olabilir. E, bunu belirtelim. E, stoper ikilisinde Djiku ve Çağlar, orta alanda Bartuğ Elmaz, e, Fred, Szymański, sağ tarafta Tadic, sol tarafta Ryan Kent kanatlarda ve ileri uçta da Dzeko on birini bekliyoruz. E, bu tabii muhtemel on bir.
Teşekkür ediyorum. Ben de süremin bittiğini söylüyorum.
Teşekkürümü de aldım. Ben evet. <laughs>
Seçil Menteşe ve Fatih Demirkol'a çok teşekkür ediyorum.